Çocuk ve Cinsellik kitabını çocuklarımızın sağlıklı bir cinsel bilgi edinebilmesi amacıyla yazdım. Tabii ki bu konuyu ben çocuklar için değil, anne babalar için yazdım. Onlara nasıl sağlıklı bilgiler verebileceklerini, onları yetiştirirken ne tür konularda hassasiyet göstermeleri gerektiğini bu kitapta ayrıntılı olarak anlattım. Çocuğun cinsel gelişimi genel gelişiminden soyutlanamaz. Bu yönden baktığımızda anne ve babanın ona karşı olan tutumu, cinsiyet ayırt etmeden ona yaklaşımı, birbirleriyle olan ilişkileri çocukların cinsel gelişimi yönünden önemlidir. Kız olsun, erkek olsun çocukların cinsel gelişimi birbirinden farklı olduğu için bu gelişim dönemlerinin nasıl olduğu, kız çocuklarında özellikle adet döneminde nasıl yaklaşılması gerektiği, ilk cinsel bilgilerin kim tarafından nasıl, nerede verilmesi gerektiği önemli konular. Tabii bu konuların yanında sadece sağlıklı cinsellik değil, sağlıklı cinsellik yürümediği zaman bunda ortaya çıkan sapmaları da kitabımda açıkladım. Bu kitabın okunması bize genel bilgiler verecek. Tabii ki piyasadaki diğer kitaplarla yan yana getirildiğinde değerinin daha çok artacağına inanıyorum. O yüzden rehber kitaplardan biri olabileceği inancıyla bu kitabımızın çocuklarımızı yetiştirirken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, herhangi bir soru sormak istediğimizde ya da bakmak istediğimizde bakabileceğimiz bir kitap olması nedeniyle bu kitabın e, bu amaçla yazıldığını ve gerektiğinde kullanabileceği, çocuklara bilgiler verilebileceğini söylemek istiyorum.